Herkese merhaba. Bugün Respirox marka akıllı dijital tartımızın kutu açılımından ve kullanılmasından bahsedeceğim. Kutumuzun altında bulunan QR kodu telefonunuza okutarak kullanım videosunu izleyebilirsiniz. Aynı zamanda kutunun üstünde bulunan ve cihazın üstünde bulunan QR kodlarını okutarak cihazımızın aplikasyonunu telefonunuza indirebilirsiniz. Kutumuzun içerisinden bir adet kullanma kılavuzu ve bir adet garanti belgesi ve akıllı dijital tartımızı çıkartıyoruz. Kutusundan çıkarttığımız cihazımızın arkasında bulunan pil kapağını açıyoruz ve artı eksi kutuplarına dikkat ederek pillerimizi yerleştiriyoruz ve kapağını kapatıyoruz. Arkasında bulunan tuşa bastığımızda kilogram ve libre ölçü birimlerini değiştirebilirsiniz. Cihazımızın platformu cam yüzeydir. LED LCD ekrandan oluşmaktadır. 180 kilograma kadar taşıma kapasitesi mevcuttur. Cihazımızın Bluetooth özelliği vardır. Cihazımızın üzerinde bulunan kare kodu telefonunuza okutarak aplikasyonumuzu indirmelisiniz ve kullanıcı oluşturmalısınız. Oluşturduğunuz kullanıcıya kişisel bilgilerinizi girdikten sonra yüzeyin üzerinde bulunan metal parçalara çıplak ayakla temas etmelisiniz. Çıplak ayakla bastığınız metal parçaların üzerinde sabit bir şekilde 30 saniye durmanız gerekmektedir. Vücut yağ oranlarınızı, yani ağırlık, vücut yağı, viseral yağ, kas, kemik, bazal metabolizma hızı, vücut kitle endeksinizi hem LCD ekrandan hem de indirdiğiniz aplikasyondan haftalık, aylık ve 3 aylık raporlar şeklinde takip edebilirsiniz.